dün halklara özgürlük diyerek oraç çekişle poz vererek ülkücülere kurşun sıkan pusu kuran perin geçkiller şimdi kalkmışlar neredeyse bize davamızı öğretip ülkücülük anlatacaklar. <laughs> Bu ne arsızlık, bu ne Bu ne ahlaksızlıktır? 48 yılımızın hiçbir diliminde olmamak şöyle dursun. En ağır hakaret ve saldırılarla üzerimize gelenler sanki hidayete ermiş gibi milliyetçi ülkücü hareketin ne yapacağını aykırmaktadır. Anayasa değişikliğine evet diyoruz ya sıkıntıları, açmazları, ağrı ve sancıları bundandır. Buradan söylüyorum. Bu vesileyle herkese açık açık duyuruyorum. Eğer Doğu Perinçek ve hayırcı yoldaşlarıyla Recep Tayyip Erdoğan arasında bir tercih hakkımız olursa kesinlikle ve istisnasız Sayın Erdoğan'ı tercih edebileceğimizi herkes bilmeli ve kafasına sokmalıdır. Bunlar şimdine dönüp kudursalar da millet için evet, devlet için evet, cumhuriyet için evet, Türklüğün bekası için evet diyeceğiz.